Everything changes.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Herobrine Chamber oynuyoruz. Chamber, Chamber, Chamber. Onlar ben clean up yapacağım ya. E ne dedim ben? Clean up yapacağım dedim. Adamlar beni clean dedi. Clean up diye dedik, cleanlendik. Clean up dedik, cleanlendik. İyi. Alp Heki kapağı falan. CubeCraft mı? Magenta. Bir an dedim. Yapma ya. İlk defa başar. Lan. Abi. A bir puandayız. Oğlum adamlarda hack var ya. Entitini. Abi adam nasıl başarıyor ya? Abi mal gibi oynuyorum ya. Tam. İlk önce. Abi adam. Arkacı. Bu oyunda sevmediğim şey adamlar anca arkacılıkla alıyor çünkü. Heh, yüksek, yükseğe çıkacağım. Yükseğe çıkacağım. Yükseğe çıkı. Yükseğe çıkı. Bir dakika beyler. Devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar bu arada, e, bunu bugünlük video yüklemeyeceğim. Bunu yükleyeceğim o yüzden. Biraz red red red. Aha. Aha yetiştim. Za. Pink pink pink. Oh, yetiştim. Za. Mevcut mevcut mevcut. Lan. Ha, okları bitir. Tamam. Oğlum önüme geçme. Abi. Çok proyum. Lan.
Of, güzel vurduk adamı. Abi yemin ediyorum son, sondan üçüncüyüz. <laughs> Aha diamond. Diamond bulmalıyım. Aha buldum. Za. Çok proyum. Za za. Bunların kazmasını mı engellesin? Jump jump jump. Şimdi enchantment table yap diyor. Şimdi şöyle şöyle bir şeydi. Çok proyum. Of. Ama zıplayarak bu çok kolay da şöyle. Şöyle çok zor. Ah! Lag'ına. Hayır abi lag. Get the target. Oo. Şam. Attım. Aldık puanı. Çık lan. Ben düşmem. Za. Çok proyum. Yani prolukta master yapmış bir insanım yani. Diamond nerede? Hack. Oğlum ah buldum. Hey. Ne? Kafama yani anvil düşüyor. Kafama anvil düşüyor. Bu ne lan bu? Ne haber? Aha şimdi en yükseğe ben çıkacağım. Patatesli yumurta. İsim O P. Oğlum şimdi birini trolleyesim geldi. Dur. yirmi dokuz. Heh, tam doğru. Merkez doğru yapmıştır bunu. Lan beni düşüren var ya. Çıkacağım. Düş lan. Of. iki yüz daha. sekiz yüz, yedi yüz altmış. yedi yüz. yedi yüz. Ne kaçtı lan? yedi yüz altmıştı. Bu oyunu beni asla alamaz. Bu oyunu beni kimse alamaz. Huh. Gelin lan. Hadi lan. Dur. Oğlum bu, kimse ölmüyor ki. Oh. Hadi lan. Oh. Has.
Ne? Craft kompas çok kolay. Ortaya şunu koyacağım. Şunu da, şunu da, şunu, şunu da. Abi. Oh. Son anda. Arkacılık keyif. Şimdi kaçıncıyız biz? İkinciyiz ve dın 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 dın. Dın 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 dın. Bir dakika beyler. Dın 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 dın. Kaybedenler ölecek. Kazanan no hack just Alp. Beyler bir dakika, kaç dakika oldu? altı dakika olmuş. Bir tane daha çekelim. Hmm, şöyle dolarından beş kişilik. Şöyle dolarından. Şöyle dolarından. Abi sesim şöyle. Az değil. Az mı? Dur. Az mı? İyi mi ya? İyi mi ya? İyi. Hatta bayağı iyi. İşte arkadaşlar ee, eğer bir baktım. Herobrine Chamber bir ay önce mi gelmiş? Hemen yenisini çekmeliyim dedim. Hemen başlayalım dedim. Hemen bir baktım hocam, yenisini çekeyim dedim. Hemen çektim. Ee, Herobrine Chamber'da sevenleriniz vardır herhalde yani. Niye yani vardır herhalde. Var. Haha. Benim oyunuma hoş geldiniz bir şeyler diyor mu? Benim dediklerimi ne yapacaksınız? Let's play game show. Bir dakika. Müzik sesler. Tamam. My kazanan gidecek. Kazananlar ya da kazanan gidecek. Bu oyunda hayatta beni kimse alamaz. Ya alır da. Herkes za. <laughs> Oğlum çok proyum. Kayıyor. Kafama anvi düş. Dur lan. Oğlum, şunu ayarladım. Heh. Beni kimse düşe. Beni kimse düşüremez. Çünkü ben hack değil. Beni kimse... Şerefsiz. Oy. Abi green. Oh. Black. Koş.
Hayır. Lagını. Dın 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 dın. Oha. Çok ballıyım. Bu oyunu inş kazanacağım. İnş. <laughs> Şimdi sonuncuları izleyebilirsiniz. yüz daha. beş yüz altmış. kırk daha. Olmadı. Çok proyum. Oh, dedim ya bu oyunda hayatta kimse beni düşüremez. Lag. Hayır abi lag. Lag. Lag report. Report lag. Dur. Report lag. Report lag. Oğlum. Şerefsiz. Direkt arkacılık yapıyor oğlum bunda herkes. Gene ikinciliğimizi korur gene. Abi inşallah iki kişi aynı anda öldürür birbirini. Ama tabii ki de öyle bir şey olmaz. Vay spliff, gene mi spliff? Dur dur. Oh. Dur bunun arkasından. Hemen diamond'ı bulmalıyım. Hack diamond yok. Diamond. Za. Golden Apple en kolay şey. Yapmaya çalışınca. Hocam Golden Apple nasıl yapılıyordu? Dur dur birilerini düşüresim geldi. Abi. Oo düşüremedi za. Ama ben de kazanamadım za. Oğlum. Heh. Bu sefer başar. Bu sefer başaracağım dediğimde. Kompası gene mi aynı şey? Çok kolay. Çok proyum. Oh. Bir an dedim pusula yapamayacağım galiba. Ya şimdi beni en üstte çıkartmayın. Git lan. Lan. Abi şunu vurun.
Çıktım. Çıktım. Aa! Çıkacağım. Çıktım. Arkacılık time yapayım. Aradan nasıl vurdu? Oha. Oha, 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 oha. Oha şu değil mi? Oak, oak'ı bitirdiler. Ya. Oak. Kuak kuak. Oğlum. Oğlum. Yok bir tane. Diamond bulamıyorum. O birinci imza. Şimdi ikinci. Çıkmalıyım. Beni kim düşürüyorsa var ya. Allah'ım seni aşağıda vs atacağım. Abi. <laughs> Oh. Ortada. En kolayı bu. Tekrar geri dön. Oh. Son anda. Ya. Bunu nasıl yapıyorlar acaba? Bitirmeliyim, bitirmeliyim. Kameraya, kameramıza yumruk attı. Üçüncülüğe düştük lan. Kafam, kafama anvil düşüyor. Koca anvil kafama düşüyor. Benim kafama an... Abi ne oluyor lan? Gidin. Git, düşürürüm hepinizi. Ben düşeceksem sizden. Hayır. Bay bay abi. Git. Ben düşmem, ben düşmem. Sen beni düşüremem. Aa. Şey, en hızlı. Abi. Git. Atlamalıyım. Ne? Oğlum sayılamıyor bile. Report. Üçüncüyüz. Kaç ne altı kişinin arasında. Üçüncüyüz. Bir an ikinci olduk. Bir an birinci olduk. Ama artık üçüncüyüz. No. Yine tek yedik. Üçüncü bölümde oynayalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Bakalım.
Burada yok. Şurada iki kişi vardı haritada. Biz de girelim. Altı olsun. Biz de girelim. Şu hayır. <clears throat> İnşallah sesim çok fazla gelmiyordur. Geliyorsa da kısarsınız zaten. Pek bir şey olmaz. Türk var mı diyeceğim. Hi. Hello diyek. Hello. İngilizcem süperdir. How dare, dare, dare you enter my chamber, you fools. You will pay for this. Sen benimle hadi bir oyun oynayalım. Hadi birlikte bir oyun oynayalım. Kom benim verdiğim görevleri yapacaksın. Eğer kazanırsan gideceksin. Kaybedersen öleceksin. Abi zaten lava atlayınca ölmüyor mu? Mantığına sıçtığımın Herobrine'ı. <gasps> Yoluna. Bunda nerede neyin düşeceğini o kadar. Dur neyse gene şarkını söyleyeyim. Kafama anvil düşüyor. Anne kafama. An Ovak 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 şu muydu? Buydu buydu. Lan. Hah kırdık. Kırdım kırdım. Ben geliyorum. Ben. dört yüz çıkar. dört yüz yirmi dört yüz çıkar. altı yüz yirmi. Olmadı mı? altı yüz yirmi kabul etmedi. Matematiğim de. Abi hızlı çözüyor ya, o biraz insanı zorluyor zorluyor. Ağır zorluyor. Kafama anvil. Anne kafama anvil düşüyor anne. Anne kafama anvil. Anne kafama anvil düşüyor. Anne kafama anvil düşüyor. Anvil anvil ök anne. Bunu Türkçe versiyonu. Anne kafama örs düşüyor. üç yüz doksan altı mı? üç yüz kaç lan? Dur, kompas çok kolay. Yapamazsam. Oh. Oğlum çekil. Oğlum kazdım bir diamond bile yok. Mantığını.
Jump to love. O yine ikinciyiz. Fena değil. Fena değil. Tın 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 tın. Birini vurduk. Vurduk mu? Kazandık. O birinciyiz, güzel. Za bitirdim. Birinci ilerliyoruz. Birinciyiz, birinciyiz. Daha birinciliği ben kafanıza sokarım he. Git. Gidin lan, burası benim. Gidin lan. Top gibi oynuyorlar oğlum. Neydi lan videonun ismini de koyacaktım. Daha demin aklımdaydı. Tamam, buldum. Videonun zaten başlığında göreceğin. Tın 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 tın. <laughs> Adam gazlı yolladı. Lag banana lag. Lag report please. Ö report. Lag. Hocam diyorum kafama ne düşüyor? Yukarı bak. Anvil. Anvil nasıl yapılıyordu ya? Şöyle şöyle bir şeyler. Anvil nasıl yapıldığını unuttum. Kafama anvil düşüyor ama ben hayatta düşmem bu oyunda. Beni kimse düşüremedi lan. Hala skorumu korumam lazım. Ya da düştüm de. Gel lan. Düşmeyeceğim. Ben oğlum dikkatliyim. Yani bu iş dikkat. Oh, oh, adam, adam götümden geldi. Oğlum herkesin yaptığını yapacağım. Oha, hack. Ama te, o da tek yedi. Oğlum vallahi atlarlarsa döveceğim. Bak biraz sonra bir bana atlayacak zaten. <laughs> En sevdiğim oyun bu lan. Bye bye. Abi o adamsın, beni daha da şey. Allahu Akbar.
Nı nı nı. yirmi dördüncü gün altı oyun kaldı ve üçüncü. Lan ben düşeceksem siz de düşeceksiniz oğlum. Çık. Lan. Çıkın, ben düşeceksem siz de düşeceksiniz. Oğlum çekil. What? Kırdım. Kırdım. Ah. Za şu an adam bana gülüyordu lan. Za kıramadı ki. Gel kanki ben burayı kazayım sonra orayı kaz. Bence bu oyun... Ya bak şimdi. Ya biliyorum ben nereye geleceğimi. Bunu herkesin yaptığını yapacağım. Bay bay. Tam adam ben kesin yenilmiş. Hadi hadi. Za bitirdim. İlk bitirdim oyunu. Çok kolaydı. Hadi. Bunu başarabilirim. Bunu başarabilirim. Başarıyordum. Başarıyordum. Yine ikincilik. Yine ikincilik. Tek derdimi siz anlıyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar. Sizleri seviyorum. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı falan unutmayınız. E, bu arada kanal moderatörlerimi tekrar söyleyeyim, belli ettim. Hayrullah, Hayrullah bir de Mehmet Keskin, Hayrullah Sönmez ve Mehmet Keskin. Yani dost kanalımızda Pro Gamer Blog Uyka'ya haberiniz olsun beyler. Sizleri seviyorum. Hadi bay bay.